Asgari ücretle, ekonomiyle başladık. Yine ekonomiden bir haberle devam edelim. Malumunuz şartlar esnaf içinde, vatandaş içinde, mükellefler içinde geçtiğimiz yılı aratır durumda. Pandeminin de etkisiyle birlikte ödeme güçlükleri had safhaya çıktı. Bu noktada insanların imdadına yetmez belki ama bir takım yapılandırmalar ve ötelemeler yetişiyor. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi de kendine borcu olan vatandaşlar için yapılandırma imkanı tanıyor.
Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren yedi bin iki yüz elli altı sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun kapsamında mükellefler otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinden önceki dönemlere ait vergi borçlarıyla birlikte diğer cezaları yapılandırabilecek. Yapılandırma fırsatından yararlanmak isteyen Eskişehirliler yapılandırmalarını otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar Büyükşehir Belediyesi Gelir Şube Müdürlüğü'ne gelerek yapabilecek. Mükelleflerin kesinleşmiş vergiler, harçlar, yol harcamalarına katılım payı, kiralar gibi birçok kalemde yapılandırma imkanına sahip olduğunu ifade eden Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, su ve atık su borçlarının yapılandırılması için mükelleflerin eski Genel Müdürlüğü Abone İşleri Dairesi'ne bizzat başvuru yapması gerektiğini belirttiler. Vatandaşlar eskiye olan yapılandırmalarla ilgili sıfır iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi kırk bir doksan üzerinden, belediyeye olan yapılandırmalarla ilgili ise sıfır iki yüz yirmi iki iki yüz on bir elli beş çift sıfır veya on üç otuz dört numaralı telefon üzerinden detaylı bilgi alabilecekler.